Çok güzel. Bakışlar biraz yukarı. Bir de bir profil. Ne oluyor?
Mahur Hanım!
Sakin ol, bir şey yok, ışık patladı. Silah mı o? Evet, silah. Kendisi korumam oluyor, silahlı korumam. Bir metre yanıma yaklaşanı da vurmakla mükellef. Çok leşi var, eski askerdir, haberiniz olsun.
Mahur sakin ol.
Ne yapıyorsun sen? Teksas mı burası? Kovboy mu sanıyorsun sen kendini?
Sesinin tonuna dikkat et bayan.
Etmiyorum. Ne yapacaksın? Vuracak mısın? İstersen tokat at. Ya ben daralıyorum, anlıyor musun? Ben daralıyorum. Hayatıma bak ya, her tarafım silahlı adamlarla doldu. Ben bunu istemiyorum. Benim psikolojim bunları kaldırmıyor, anlıyor musun?
Tamam canım ya, yanlış anlamış işte.
Bırak! Ne susuyorsun? Konuşsana, bir şey söylemeyecek misin?
Sesinin tonu konusunda seni son kez uyarıyorum bayan.
Ben de dikkat etmiyorum. Ne yapacaksın? Ha?
Sen bilirsin. Bundan sonra yalnızsın. Hadi eyvallah.
Dur, dur. Kan mı bu?
Mühim bir şey değil derdi, bak işine.
Ya nasıl mühim bir şey değil? Kan işte. Ecem, doktoru ara, ambulansı çağır.
Hey! Ambulans ambulans yok. Ufacık yaradır. Gülerler adama sonra.
Ya saçmalama, bir şey yapmamız lazım.
Bayan iyiyim ben. Hadi bak işine.
Lütfen gelir misin? Lütfen gel, temizleyeyim ben onu.
Peki madem.
Ecem, ilk yardım çantası vardı buralarda, sargı bezi falan bulsana bana.
Tamam bir lüzumu yok. Siz bir işinize bakın ya.
Ya tamam. Otur şöyle. Çıkar gömleğini.
Neyi?
Çıkar gömleğini, temizlesin bizimkiler.
Yok, sorun gömlek değil.
Tamam, çıkar işte.
Tamam bayan. Ben çözerim.
Nasıl oldu bu?
Mühim bir şey değil.
Nasıl mühim bir şey değil, kanıyor bayağı.
Kanaması iyidir. Asıl kanaması korku.
Nasıl oluyor ki kanamayan yara?
Oh, tamam dur bayan.
Kusura bakma bugün için. Ayıp ettim sana.
Önemli değil. İnsanlık hali olur öyle gerginlikler.
Evet, gerginim biraz bu aralar. O yaralar nasıl oldu?
Aracımız mayına çarptı. Çukurca'da, 2009'da. Sonra da pusu. 5 şehidimiz vardı. Ben 46 gün komada kaldım. Şehit olmak nasip olmadı yani.
Neden asker oldun?
Askerlik güzel meslek.
Evet ama başka bir şey de yapabilirdin.
Yapamadım.
46 gün koma çok fazlaymış.
Bir uzman çavuşumuz vardı. Kerim uzman. İki bacağını birden kestiler. Yani günün sonunda ölmüyorsan 46 gün koma bir şey değil.
Ben de acılar çektim. Niye diye sormayacak mısın?
Görevim merak etmek değil, sizi korumak.
Evet ama bir insan acı çektim diyorsa nezaketen de olsa sorulur ya.
Görevim nezaket göstermek de değil, sizi korumak. Şu ileriden sağ olun.
Abi buradan gidersek yolu uzatırız.
Her gün aynı güzergahı kullanamayız sürat.
Eyvallah Maraşlı abi.
Benden nefret ediyorsun değil mi?
Nefret zahmetli bir duygu bayan.
Kimseden nefret etmiyor musun?
Yok. Nefret yorucudur.
Kızını vuran adamdan da mı nefret etmiyorsun?
O kadar uzun yaşamadı.
Öldürdün mü?
İsmet dur. Sadık abi ne oluyor burada? Kim bunlar?
Mahur kızım mimarlar onlar. Firuzan Hanım kapalı maneji yıktırıp yerine misafirhane yaptıracakmış.
Ne misafirhanesi ya? Dur! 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 Durdur makineyi! Durdur makineyi! Durdur! Siz misiniz buranın sorumlusu?
Evet.
Derhal durduruyorsunuz bu çalışmayı.
Ama Firuzan Hanım...
Firuzan Hanım'ın ne dediği umurumda bile değil. Buradan tek taş bile oynamayacak, anladın mı beni?
Artık çok geç Mahur. Arka tarafı yıktılar bile.
Allah kahretsin.
Babam izin vermiş dediğine göre.
Ya nasıl yapabilir böyle bir şeyi? Babam nasıl izin verir buna?
Sen git Maraşlı Bey oğlum. Ortalık karışacak birazdan.
Bu Mahur Hanım'la Firuzan Hanım pek anlaşamıyor sanırım.
Sedef Hanım yaptırmıştı orayı. Firuzan Hanım da evin hanımı malum. Ama Sedef Hanım bambaşka bir insan. Çok başka.
Yani dirinin de ölüyü kıskandığını ilk defa görüyorum.
Tanısan öyle düşünmezdin.
Aslında Firuzan'ı anlıyorum biliyor musun? Yani kendince bizden saygı görmeyi hak ettiğini düşünüyor.
Sevmiyorum da saymıyorum da abi.
Dünyayı sevgisiz büyüyen insanların savaşları mahvetti. Bu lafı keşke ben değil de Napolyon falan söylemiş olsaydı. Bak o zaman tarihe geçerdi.